10 numarasın değil mi kardeşim? Hepimizin kafasında odun yığınları var. Dersin konusu bugün şu, bize hiç faydası olmayan veya çok az faydası olan şeyleri bütün vaktimizi gömüp olmazsa olmaz diyebileceğimiz, ahirette bizi ciddi sıkıntıya sokabilecek şeylere olan ilgisizliğimiz. Hepimizin kafasında odun yığınları var. İşe yaramayacak bilgilerle dolu. Bakın size zamanla ilgili birkaç şey anlatacağım. İstatistik gibi bir şey yapmışlar. Çok ilginç bir şey Cem abi. 70 sene yaşayan birisinin ömrü nerede geçiyor? 26.3 yıl boyunca çalışıyor yani dünyaya çalışıyor, rızkını çıkartıyor diyelim biz ona. 23.3 yıl boyunca uyuyoruz abi. Abi 23 sene bak hayal edemedi. 23 yaşında kim var burada? Kerem yani ömrü boyunca uyumuş gibi düşün anladın mı? Ya rakam şok edici değil mi ya? Ömrümüz nereye gidiyor abi? Ulaşım 5.8 yıl. Eğer otobüse biniyorsan 8 yıl diyelim biz ona. Beslenme olarak, yeme içme olarak abi Yine 5.8 yılımız gidiyor. Eğer ibadet eden birisiysen, Allah'ın emridir diyerek 5 vakit namaz kılıyorsan, 2.9 yıl artı Kur'an-ı Kerim ibadetler vaktini alıyor. Çok ilginç, belki de en ilginç. Abi 2.9 yani 3 diyelim biz ona. 3 senemiz tuvalette geçiyor abi. Belki şimdi arkadaki kardeşim dedi ya ne yaptın ya 3 sene ya buna bir çare çare yok abi. 3 sene boyunca tuvalette oturuyorsun. Çok garip geliyor değil mi? Çok oldum ya nereye gidiyor vaktimiz? Abi 1.5 yıl hastalıkla geçiyor. Özel zamanlarında 1.5 yıl. Ömür böyle geliyor gidiyor. Bakın 4. meselede Bediüzzaman Hazretleri aslında ne kadar lüzumsuz şeylerin bizi ne kadar meşgul olduğunu, ne kadar gerekli şeylerden de uzak durduğumuzu ve 3. 4. planı attığımızı anlatmak için bir hakikattan bahsediyor. Ömür sermayesi pek azdır. Lüzumlu işler pek çoktur. 60-70 yaşındaki insanlara gidin ve şu soruyu sorun. Hepsinden, hepsinden, hepsinden aynı cevabı alacaksınız. 60 70 yaşına geldin ne anladın? Hiçbir şey anlamadım. Ortak olarak bunu söyleyecekler arkadaşlar. İşte bizim de öyle bir yaşımız Allah ömür verirse gelecek ve dön geriye dönüp baktığımızda ne anladın? Hiçbir şey. Bir şeyler yaptın mı dediğinde şöyle bir rahatlamak için elhamdülillah ibadetlerimi yaptım. Rabbimden ümit varım diyebilmek için bu sohbeti yapıyoruz. Ömür sermayesi pek azdır. Lüzumlu işler pek çoktur. Birbiri içinde mütedahil daireler gibi abi şurada bir göl var. Bir tane taş atıyorum halkalar oluşuyor Volkan abi dışarıya doğru. Birinci, ikinci, üçüncü. Şimdi böyle bir halka düşün Ahmet. Birbiri içinde mütedahil daireler gibi her insanın kalp ve mide dairesinden. Şimdi Burakcan en küçük halkadan başlıyoruz. Dışarıya doğru gideceğiz. Yani bizi ilgilendirmeyen işler Amerika'nın başkanı kim gibi en dışarıda bizi en çok ilgilendiren şeyler en yakında. Birbiri içinde mütedahil daireler gibi her insanın kalp ve mide dairesinden, ceset ve hane dairesinden mahalle ve şehir dairesinden, vatan ve memleket dairesinden, küre arz ve nevi beşer dairesinden tut, ta zihayat ve dünya dairesine kadar birbiri içinde daireler var. Peki en önemli iş hangi dairede? En dar dairede değil mi? Kalp. Yani senin aklın, senin kalbin, senin vücudun. Dedim ya buraya işte bir gasp girişimi yaşayınca şuraya bıçağı dayayınca şöyle bir bıçak sesi değiştirir ya abi bak ses değişir ya o anda o keskinliği hissettiğin zaman senin için hiçbir şeyin zerre kadar kıymeti kalmıyor. Yani Osman şuraya bıçağı dayadıktan sonra telefonu almak isteyen kişi o anda 10 dakika sonra aşağıda 1 milyonluk piyango ikramiyesi sana çıksa haram demeyip o parayı almaya karar versen o anda aklının ucundan bile o piyango anne, baba, arkadaş hiçbir şey geçmiyor tek ne var biliyor musun? Ölümden kurtulmam lazım. Kilitleniyorsun yani. Bütün daireleri dağıtıyorsun ve en dar daireye geliyorsun. Büyük dairenin cazibedarlığı, He adamın dikkatini çekiyor. Cihetiyle küçük dairedeki lüzumlu ve ehemmiyetli hizmeti bırakıp lüzumsuz, mala yani boş, ahfaki işlerle meşgul eder. Ya bu şu demek değil, hiçbir şeyi takip etmeyin demek değil. Sadece hayatınızla ilgili öncelik sırasını belirlerken ahireti birinci noktaya koyun. Lionel Messi'nin hayatını biliyorsun ama sahabelerin hayatını onun onda biri kadar bilmiyorsan ha burada ne var? Bir öncelikle ilgili bir sıkıntımız var. Sermayi hayatını boş yerde imha eder. Kıymettar ömrünü kıymetsiz şeylerde öldürür. Öldürüyoruz ya. 7. şu anın başında Bediüzzaman Hazretleri diyor ki arkadaşlar: "Ve men halaktul cinne vel insa illa ayetini tefsir ederken diyor ki: İnsanın bu dünyaya gönderilmesinin hikmeti ve gayesi Halık-ı Kainat'ı, kainatın yaratıcısını tanımak ve ona iman edip ibadet etmektir. Bunun için geldik abi, unutuyoruz. Ben biliyorum Fatih demeyin abi. Ağzında söylüyorsun ama acaba bugünkü 24 saatinin nasıl geçtiğini düşündüğünde bu ayeti görebiliyor musun? İnsanın evet buradaki herkesin gönderilmesinin Gayesi ve hikmeti kainatın yaratıcısını tanıyıp ona iman ve ibadet etmektir. Yaşantımıza bir bakalım şimdi. Ne kadar bizi alakadar etmeyen meselelerle meşgul olmuşuz değil mi? Lütfen bir şey rica edeceğim. Dün bu saatten beri ne yaptığımıza bir bakalım şöyle. Herkes hatırlamaya çalışsın. 24 saatin ne kadarı Allah için geçti? Be ya beş vakit namazları hiç onları dahil etmeyin. Onlar zaten farz ve kılıyorsunuz. Ne yaptım? 24 saat. Düşünüyor herkes düşündük. Çok az rakamlar çıktı değil mi? Halbuki 24 çok büyük bir rakam arkadaşlar. 24. Ama yarım saat, bir saat işte bir Kur'an-ı Kerim okudun, bir evrat eskar okudun, bir tefsir okudun. Abi ben bir dakika ya bu dünyaya yani gel görmemizin gayesi ne ben çok uygun hareket etmiyorum sanki diyerek şu anda böyle bir uyanmaya başladık arkadaşlar. Lütfen uyanın arkadaşlar, gözlerinizi açın. Yani sahabelerin hayatı böyle değildi. Sahabeler dünya perest değillerdi. Ama biz ne olmuş? Maalesef ahir zamanın bataklığının içinde çırpınıyoruz. Çıkmaya çalışıyoruz, elimizi uzatıyoruz, çıkıyoruz, tekrar gömülüyoruz. Çıkıyoruz, tekrar gömülüyoruz. Fe <laughs> eynes diyor ayette. Ne demek? Bu gidiş nereye? Kardeşim belki sözlerim ağır gelecek, bilmiyorum ama biz burada neşter vuruyoruz. Biz burada birbirimize inanılmaz acıt şekilde, narkozsuz bir şekilde bazen ameliyat ediyoruz. Alıyoruz, hepsimizi vuruyoruz. Burada şöyle bir adam yok bu cennetlik, bu on numara takılıyor, bu namaz kılıyor, helal olsun buna. Böyle bir şey yok. Burada en çok namaz kılan adam, burada en çok ibadet eden adam, en çok eksikliğini hisseden adamdır. Bediüzzaman Hazretleri Risale-i Nur eserlerini neden ilk bana nasip oldu derken en çok benim ihtiyacım var diyor ki Bediüzzaman gibi bir adam. Biz de bugün burada ne kadar mübarek, evliya bir zat olduğumuzu öğrenmek için gelmedik Hayrettin abi. Biz ne kadar aciz, ne kadar müflis, iflas etmiş, ibadetlerine güvenen, beş vakit namazla kurtulacağını zannedip ehli dünya ile kendini kıyaslayan sıkıntılı insanlar olduğumuzu kabul edersek bir çıta üste çıkabiliriz Kadir. Şimdi düşünelim, şu ayeti tekrar tekrar hatırlayalım. فَاَيْنَ <laughs> تَسَّبُونَ Bu gidiş nereye kardeşim? Nereye gömdün vaktini kardeşim? Sabah kalktın işte buradasın. Ne var? Beş vakit namazdan başka ne yaptın yani? ne amelin var? Sen ne için yaratıldın? Sen ne yapıyorsun? Lionel Messi'leri, Cristiano Ronaldo'ları, Amerika'nın başkanlarını, işte seçim kampanyalarını takip ettiğin kadar acaba İslami gündemi takip ediyor musun? Neresindesin bu işin? Feeyne tesebun demek istiyorum. Bu gidiş nereye kardeşim? Nefsimize vur. Abi lütfen üstüne alın. Abi bu gidiş nereye ya? Ulhu Allahu ehad, Allahu samet. İhlas suresi. Milyon kere okumuş musundur? Belki de okumuşsundur. Ama milyon kere okuduğumuz halde bunun manasını bilmeyen kardeşlerim varsa bir sormak lazım değil mi? Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulet ne demek? Ve lem yekul kufuven ehad ne demek? Kardeşim peki lüzumsuz bilgilerini koy. Bu odaya sığmaz belki onları odun yığınlarına çevirsek. İşte biz Fatiha suresi ne anlatıyor? İhlas suresi ne anlatıyor? Kevser suresi ne anlatıyor bilmeden belki de şu anda vallahi vuruyorum neşir, hakkınızı helal edin. Belki de şu an burada kitabımız olan Kur'an-ı Kerim'i şöyle eline alıp ne zaman en son okuduğun dediğinde hatırlayamayacak veya seri bir şekilde okuyamayacak veya ezberi çok az olan kardeşlerimiz var. Kardeşim soruyorum. Fe eyne tesevun. Bu gidiş nereye? Yoksa sen nefsini temize mi çıkartıyorsun? Kardeş benim işim var, gücüm var. Abi 25 yaşına gelmişsin. 25 sene boyunca hiç mi vakit bulamadın? 25 sene boyunca Allah sana her gün 365 ile çarp, 24 ile çarp, o kadar çok saatin varken, bu kadar kafanda lüzumsuz bilgiler varken, abi bu gidiş nereye? Fe eyne demek istiyorum. Bu gidiş nereye? 10 numarasın değil mi kardeş? 10 numarasın ya. Bak işte sağda solda bir ton pavyonda takılan, karılarla kızlarla takılan adamlar var. Allah onları alacak. Cennetine koyacak da seni mi cehennemine koyacak gibi bir düşünce. Bilinç altından bazen bilinç üstüne bile çıkmıyor izle. Bilinç altından ha onlar cehennemlik. E, ee, Allah onları cehenneme attıysa ben onlardan daha iyiyim. İşte cuma namazlarına gidiyorum. İşte beş vakit namaz kılıyorum. Kardeş ameline güvenmek dinde ucuptur. Ucup günah olarak bir insana yeterlidir rahmet emin. Fe eyne tesebun. Bu gidiş nereye? Delikanlı olalım ya. Delikanlı olalım. Şu sohbet bitene kadar delikanlı olalım. Eskiden sevdiğin kızı hatırla. Platonik veya karşılıklı fark etmez. Aşık olduğun anı hatırla. Acaba aşkına karşılık bulmak için yapmam bunu dediğin bir şey var mı? Dünyanın öteki ucuna veya Türkiye'nin öteki ucuna yürüyerek git, senin aşkına karşılık verecek dese, eğer aşıksan kardeşim gidersin çünkü deli gibi seviyorsun. Peki muhabbetullah dediğimiz Allah sevgisinin zerresi kalbimizde var mı? O kız kadar, o kız kadar Allah'ın yarattığı, o güzelliğin sahibi Allah'ken o kız kadar Rabbini seviyor musun? Lütfen delikanlı olalım arkadaşlar. Hayır kardeşim ben muhabbetullah'ta eksiğim, eksiklerim var. Marifetullah'ta Allah'ı tanıma ilminde geri kaldım. Geri kaldığım için tanımadığım bir Allah'ı da belli bir yere kadar sevebiliyorum. Ben bir kız kadar Allah'ı sevemedim. Abi soru şu. فَاَيْنَ تَسْوَبُونَ bu gidiş nereye? sabah namazına bile burada kalkmakta sıkıntı yaşayan kardeşlerimiz var. İşe geç kalma ve okula geç kalma noktasında bir sıkıntı yok. Ama sabah namazı sanki önemsiz bir şeymiş gibi. Veya beş vakit kılmayan bile arkadaşlarımız burada olabilir. Kardeşim bu gidiş nereye? Fe eyne En son ne zaman tecrüde kalktın abim? Evet sana diyorum abi evet sen. En son ne zaman kalktığımızı hatırlayamayacak kadar kendimize güvendik mi? Yırttık mı ya yırttık mı? İmanın tamam mı kardeşim? İmansız ölürsen nereye gidiyorsun İzzet? Ebedi cehenneme gidiyorsun. Şöyle mi düşünüyorsun yoksa? Yurt dışındaki insanlar işte imansız onlar ebedi cehennem. Biz önce cehenneme gireriz en kötü ihtimalle sonra cennete gireriz. Kardeş gerçek mü'minsen evet cehennemde günahlarını bedeni ödedikten sonra cennete gireceksin. Ama gerçek mümin değilsen eğer imanında sıkıntı varsa benim de varsa biz cehennemden hiçbir zaman çıkmayacağız. Ve bir zaman Hazretleri sekeratla ilgili bir bahs anlatırken bir yerde bir keşfel kubur velisinin yani ölen insanların Allah'ın iziyle nereye gittiğini kalp gözüyle görebilen bir insanın gördüğü şeyi anlatıyor. Diyor ki bir yerde bir keşfel kubur velisi 40 kişiden birkaç kişinin kurtulduğunu müşahede etmiş. Ötekiler mi o davayı kaybetmişler? Bugün Mahmud Efendi Hazretleri bir mefta'nın yanında. Yanında bir sürü insan var. Kabrin başında dururken tabi kalp gözü açık insanlar bizim gibi değil. Çok ilginç bir şey oluyor. Kızla uzaklaşmaya başlıyor. Yanındakiler geliyor bir anlam veremiyor. Ve soruyorlar yani bunun hikmeti nedir? Bir şey mi gördünüz? Abi bir kelime söylüyor bir kelime. Ama öyle bir kelime ki o dünyada duyabileceğin en kötü hakaret bile ondan insana daha ağır gelmez. Dönüyor ve diyor ki kaybetti. Kaybetti. Ne oldu kardeşim? Sen garantiydin, pardon sana demiyorum ya, Sen, sana demiyorum yani olur mu ya? Sen hiç imanında sıkıntı olur mu? Kardeş senin hissettiğin değil. Ya e, namaz niyaz hiçbir şey olmayan tamamen şeytanın yolunda giden insan bile ne diyor? Ya abi e, namaz kılmıyorum ama kalbim temiz diyor değil mi? Bak iyiliğine inandırmış. Acaba biz de kendimizi iyiliğimize inandırdık mı ki kendimizi böyle yeterli görüyoruz? Düşünsene şeytan kardeşimin imanında sıkıntı varsa bunu bilmesini ister mi Necip? İstemez değil mi? Çünkü bilirse ne yapar? takviye eder. Ama kendini hümanlıyız işte ya olarak görürse ne yapar? Kendini takviye etme cihetine gitmez. Burada kimse imansız demiyorum yanlış anlamayın. Ama abi eğer şu az önce saydığım feynete sabun bu gidiş nereye? hakikatlarını, teheccüd mevzusunu, sabah namazı mevzusunu, bütün bunları düşündüğünde belki imansız değilsin, değiliz Allah'ın izniyle. Ama imanımızda da bir takım sıkıntılar, birtakım takım çatırtılar, en azından daha yukarıya taşıyabileceğimiz bir seviye olması gerektiğini düşünüyorum. Yani çıkarttım mı abi bütün günahları hayatında? Bugün belki de bin tane günaha girdim, bilmiyorum. Belki gıybet var hayatımızda, gıybet dinliyoruz, gıybet yapıyoruz. Belki yalan söylüyoruz, belki kulakkına giriyoruz, Belki hala haram sevdalar peşinde koşan veya haramlara bakan kardeşlerim var. Kardeşim feyne tesbeun. Neden bütün bunlar oldu? Acaba en gereksiz bilgileri birinci sıraya koyup Birinci sırada en gerekli olması gereken bilgileri en dışarıya koyduğumuz için, Kur'an-ı Kerim'in nurundan ayrı kaldığımız için şarjımız bitmiş de telefon car car bağırmaya mı başlamış? Lütfen arkadaşlar kendimizi şarj edelim. Allah buyuruyor ki Rabbini sabah akşam yüksek olmayan bir sesle kendi kendine ürpertiyle yalvara yalvara için için zikret. Ne zaman yaptım en son acaba? Hatırlamıyorum. Hakkınızı helal edin. Biraz böyle argo margo kullanıyorum. Kendim için söyleyeyim. Ya hıyar gibi 24 saatimi çok lüzumsuz şeylere harcıyorum. Geçen mesela açtım. Baktım böyle İskoçya ile alakalı bir belgesel izlerken buldum kendimi. Allah, Allah birinci bölüm, ikinci bölüm. Şimdi düşünüyorum yani bana o belgeselin ne faydası var? Ha belki bir faydası olabilir. İzlenmez demiyorum bak. Ama aslında ibadet noktasında 24 saatin çok azına ibadet ettiğimi düşündüğüm için o İskoçya belgeseli ibadetim bittikten sonra izlenmesi lazım. Bir hadiste de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Allah'ım beni göz açıp kapayıncaya kadar bile nefsimle baş başa bırakma. Allah bizi nefsimize baş başa bırakmasın kardeşim. Allah rızası için, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhu için El Fatiha.